Merhaba, hoş geldiniz. Artık platinin zamanı geldi mi? Birkaç günlük şu devasa yükseliş bir şeylerin habercisi mi? Bir büyük patlamanın şafağında olabilir miyiz? Altın yanında biraz gümüşü sürüklemiş olsa da esas olarak yükselişini tek başına gerçekleştirdi. Şimdi bu yükselişi sindirme süreci içerisinde. Dolayısıyla belki de önümüzdeki dönemde kıymetli madenler için yeni yükseliş trendinin lokomotifi platin olacaktır. Peki paladyumu nereye koymalıyız? Gelin birbirlerine orantılı, karşılaştırmalı, A B D enflasyonu düzeltmeli, logaritmik ölçekli ancak tüm bu zenginliğine karşın kolay anlaşılır grafiklerimizle konuyu en ince ayrıntısına dek değerlendirelim. Elekten geçirelim, laf kalabalığı ve gevezelikten ibaret posasını atalım, geriye kalan kıymetli esasıyla bilgimizi de görüşümüzü de netleştirelim. Üç duyurum olacak, sonra başlıyoruz. Birinci duyurum kıymetli metallerin fiziki alım satımı ile ilgili. Türkiye'de bu konuda büyük bir açık olduğunu belirtmem gerekiyor. Sanal yani kağıt metal varlığına dönük dünyadaki devasa hacmin bu kıymetli metallerin çok daha yükselmelerinin önünde bir engel olduğunu büyük bir doğruluk ve haklılıkla ifade eden yorumlar alıyorum. Ancak bunun bir nedeni altın dışında diğer kıymetli metallere dönük küçük gramajlı, güvenli ve özellikle düşük marjlı alım satım yapma seçeneğinin ne yazık ki çok fazla bulunmayışından kaynaklanıyor. Eğer canlı, güvenilir bir piyasa olsa tüm değerli metalleri sikke ya da külçe olarak alıp satmak mümkün olabilirdi. Türkiye'de Borsa İstanbul Kıymetli Madenler Piyasası ile entegre bir şekilde çalıştığını ifade eden Troy Kıymetli Madenler isimli bir kuruluş var. Gold Takas isminde bir internet sitesi de açmışlar. Burada online trading fırsatı sunuyorlar. Fakat benim gördüğüm hem düşük gramajlı platin ve paladyum alma şansı yok, hem de alım satım marjı oldukça yüksek gibi. Borsa İstanbul entegrasyonu güzel fakat ne derece güvenilir bir kurum bunu bilmiyorum. Bu duyuruyu fiziki alım soranlar için yaptım. Kağıt metal yatırımı yapmak istediğinizde ise bu metaller için hesap açtırabileceğiniz pek çok banka bulunuyor. Marjlarına ve güvenilirliklerine dikkat ederek içlerinden birini ya da risk dağılsın derseniz birkaçını seçebilirsiniz. İkinci duyurum, sıklıkla size yatırımlarınızı çeşitlendirin, sepet oluşturun diyorum bununla ilgili. Her ayın ilk yayınını üyelerimize özel olarak gerçekleştiriyorum. Bu yayında Haziran ayından başlayarak bir yenilik yapacak ve oluşturduğum örnek biraz da deneysel sepetin aylık takibine başlayacağım. Bunun üzerinde hala çalışıyorum. Tamamlandığında hoş, öğretici ve heyecanlı bir izlence olacağını tahmin ediyorum.
Üçüncü duyurum kanalımızın büyümesiyle ilgili. Desteklerinizle on bini aştık. Tebriklerinizi aldım. Teşekkür ederim. Beni daha iyi tanımaya dönük talepleriniz var. Bunu da en kısa sürede yerine getirmeye çalışacağım. Fakat kanalın ana sayfasında özgün ve özgürle başlayan bölüme tıklarsanız eğer buradan da fikir sahibi olacağınıza inanıyorum. Şimdi izleyeceğiniz yayında normal beğeni butonuna basmanız e işte fena değildi anlamına gelecek. Bunun ardından hype yani fişekle butonu çıkıyor. Eğer yayının çok olduğunu düşünürseniz lütfen buna da tıklayınız. Katıl üyelerimizin toplamı kırk beş kişiyi buldu. Süper teşekkür ödülleri verenleriniz de çok oluyor. Hepinize tekrar teşekkür ederim. Bildirim zilini açmak sizlerin. Paylaşım yapmak dostlarınızın yararına olacaktır. Bunu da unutmayın. İlk grafiğimizi önceki aylarda siz değerli takipçilerimle paylaştım. Ancak anımsamakta bir sakınca yok ve özellikle beni yeni izlemeye başlayanlar açısından yararlı olacaktır. bin sekiz yüz seksen yılı başından iki bin yirmi yılına kadar oluşturulmuş tam yüz kırk yıllık platin ve altın fiyatlarının tarihçesinin aynı grafik üzerinde yer aldığı muhteşem güzel bir grafik bu. Siyah renk platindeki, sarı renk altın fiyatlarındaki gelişmeleri gösteriyor. bin dokuz yüz on ve iki bin on beş yılları arasındaki yüz beş yıllık dönemde platinin her zaman altından daha değerli olduğuna dikkat ediniz. Şimdiki grafiğimizde iki bin on beş yılından sonra durumun nasıl değiştiğini izliyoruz. İlk dikkat etmemiz gereken aralık iki bin iki bin sekiz yılları arasındaki dönem. Burada platin altından iki kat daha değerliydi. Mart iki bin sekiz tarihinde platin iki bin iki yüz elli bir dolar ile tarihi zirvesine çıkarken altın ise bunun yüzde iki yüz on sekiz aşağısında bir fiyatla en fazla bin otuz bir doları görebilmişti. Günümüzde platin bu zirvesine göre iki buçuk katlık bir gerileme ile uzunca bir süre için dokuz yüz dolarlar civarında dengeye oturmuş bir şekilde kaldı. Yalnızca birkaç gün içerisinde ise yüzde on değerlenerek bin seksen dolara geldi. Bu öyle bir zirve ki en son bir sene önce Mayıs iki bin yirmi dörtte görülmüştü. Eğer bu tarihteki bin doksan altı dolarlık değer aşılacak olursa bir sonraki hedefi dört sene önceki zirve olan iki bin yirmi bir Şubat tarihli bin iki yüz otuz altı dolar olacaktır. Burası da aşıldığında ise eğer gerçekleşirse artık yeni hedefler için kabuk değişimi ya da trend kırılması yaşandığını söyleyebileceğiz. Bunların hangi seviyeler olduğunu az sonra konuşacağız. Öncelikle grafiğimize geri dönelim. Mart iki bin sekiz tarihinde platin altından iki nokta yirmi beş kat daha pahalıydı. Günümüzde ise altın platinden üç nokta üç kat daha pahalı. Platin iki buçuk kat gerileyerek iki bin iki yüz elliden dokuz yüzlere düştü. Altın ise üç buçuk kat yükselerek bin otuz dolar seviyesinden Nisan iki bin yirmi beş tarihindeki üç bin beş yüz dolarlık zirvesini gördü.
Büyük soru şu: bu iki değerli metaller arasında yeniden bir eşitlenme, hatta önceki bir asırlık dönemde olduğu gibi platinin bir kez daha üste çıkmasını sağlayacak bir gelişme yaşanır mı? Bu soruya yanıt ararken orta hat grafiklerine bakmamız önemli. Çünkü bu grafikler tüm yatırım araçları için ortak bir karşılaştırma olanağı sunuyor. Dikkatlerinize sunacağım yatırım sepetimizi oluştururken de zaten bu grafiklerden ve orta hat çarpanlarından büyük oranda yararlanacağım. Her ikisi de logaritmik ölçekli ilk dinamik orta hat grafiğimizde platin için günümüzdeki orta değer çarpanının bir nokta kırk bir olduğunu görüyoruz. Altın için bu oran üç nokta altmış ve gümüş için iki nokta elli beş. Böylece platinin potansiyelinin daha yüksek olduğu söylenebilir. Paladyum için karşımıza sıfır nokta seksen altılık daha düşük bir değer çıkıyor. Diğer değerli metallerin baz başlangıçları bin dokuz yüz seksen bir ve bin dokuz yüz seksen üç tarihliydi. Paladyumun ise burada eksiği var ve iki bin on bir tarihinden başlıyor. Dolayısıyla doğru bir karşılaştırma için bu sıfır nokta seksen altı değerinin yanıltıcı olabileceğini ifade etmeliyim. Şimdiki grafiklerimizde hem piyasa değeri hem orta atiyeleri A B D enflasyonuna göre düzeltildiler. Bir öncekinden daha kıymetli bir karşılaştırma olanağı sunuyor. Buna göre platinin enflasyon düzeltmeli orta hat çarpanı sıfır nokta yetmiş üç, paladyum için ise bu oran platine çok yakın ve sıfır nokta altmış yedi. Değerli metallerin orta hat çarpanlarını şimdiki grafiğimiz üzerinde aynı anda görme şansına kavuşuyoruz. Her üçü de bin dokuz yüz seksen üç yılından başlıyor ve her üçünün de başlangıç değeri bire eşit. Buna göre A B D enflasyonu düzeltmeli olarak altının orta hat çarpanı iki nokta altmış beş, gümüşün bir nokta kırk altı ve platinin sıfır nokta yetmiş üç seviyesinde. Bu grafiği iyi incelemenizi ve özellikle geçmişteki hareketleri ve nasıl bir değişim yaşandığını iyi gözlemlemenizi öneriyorum. sekizinci grafiğimizde bin dokuz yüz seksen bir yılından günümüze platin fiyatında gerçekleşen nominal dip ve zirve değerlere biraz daha yakından bakıyoruz. Özellikle Ekim bin dokuz yüz doksan sekiz tarihindeki üç yüz otuz dört dolar ve Mart iki bin yirmi tarihindeki yedi yüz on yedi dolardan geçen destek hattına dikkat ediniz. Bu hat günümüzde sekiz yüz doları aşmış durumda. Çok ters bir şey yaşansa ve platin fiyatı gerilese bile bu hattın altına inilmeyeceği düşüncesindeyim. Platin fiyatı için ikinci hedefin bin iki yüz otuz altı dolar olduğunu söylemiştim. Yukarıda bin sekiz yüz seksen bir ve iki bin iki yüz elli bir dolarlık zirveler var. Fakat buraya varana kadar başka dirençlerimiz olacak. Bunu da şimdiki grafiğimiz üzerinde göreceğiz. Bu bir öncekinin A B D enflasyonu düzeltmeli grafiği. Düzeltmeyi geriye doğru yaptığımız için geçmiş tarihli değerler yükselmiş durumda. Dolayısıyla burada platin fiyatında üçüncü hedefimiz olan bin dört yüz doksan sekiz dolarlık göreli ara zirve karşımıza çıkıyor. Mart iki bin sekizdeki tarihi zirve ise artık üç bin dört yüz on iki dolar. Altının geçen ay gördüğü en yüksek değeri oldukça yakın bir seviye olduğunu anlıyoruz.
Platin niçin burayı bir kez daha görmesin diye sorabiliriz. Bu soruyu grafiklere dönük şahsi düşüncem doğrultusunda yanıtlamak istiyorum. Bana göre grafikler ve ilgili metanın bulunduğu güncel seviye çok ender zamanlar haricinde geçmişi ve geleceğiyle, riskleri ve barındırdığı fırsatları ile mevcut durumu tüm gerçekliğiyle yansıtmaktadır. Piyasanın beklentileri ve geleceği satın aldığını, gerçekleşmeleri ise sattığını unutmayalım. Bu kapsamda platin ile ilgili olarak yakın geleceğin risklerinin değil, orta ve uzun vadeye dönük yüksek beklentilerin satın alınmaya başlandığı bir dönem gelmiş ya da gelmekte olabilir. Küresel ticaret savaşları, yükselen gümrük duvarları, ekonomik durgunluk sinyalleri bu nedenle göz ardı edilebilir ve her yeni gerilim alım fırsatı olarak değerlendirilebilir. Piyasa hareketleri için genel kural bana kalırsa güncel veri ve haberlerin piyasaya yön vermesi şeklinde değil, alım ya da satım kararları için fırsat sağlaması şeklinde işlemektedir. Yani piyasa gündemi değil, gündem piyasayı takip etmektedir. Tıpkı Oscar Wilde'ın bin sekiz yüz seksen dokuz yılında sanat hakkındaki özlü sözünde olduğu gibi. Ne demişti hatırlayalım. Her ne kadar bir paradoks gibi görünse de hayat sanatı, sanatın hayatı taklit ettiğinden daha fazla taklit eder. Çünkü yaşam kısadır fakat sanat uzundur. Aynı şekilde güncel olan her şey geçicidir ancak piyasa kalıcıdır. Piyasayla inatlaşmamalı, ön yargılarınızın bir at gözlüğüyle görüşünüzü kapamasına izin vermemelisiniz. Hele ki tek bir yatırım aracına aşkla bağlanmak, kademeli olarak kurtulmanız gereken bir yanlıştır. Burada bir yanlışı daha hatırlatmak isterim. Türkiye gibi yüksek enflasyon ülkelerinde yabancı para cinsinden yatırım yapmak doğrudur. Ancak birikiminizin büyük bir kısmını çok uzun süreler için yabancı para cinsinden tutmak, yani uzun yıllar boyunca dolar ve euroda kalmak büyük hatadır. A B D dolarının iki bin yirmi senesi sonundan günümüze son beş yılda yaşadığı değer kaybının yüzde yirmi üçü aştığı akıldan çıkarılmamalıdır. Yani son beş yılda döviz olarak tutulan tüm bir pastanın çeyreklik dilimi A B D enflasyonu tarafından yenilmiş, yutulmuş ve eksilmiş durumdadır. Türkiye'deki enflasyondan kurtulayım derken A B D enflasyonunun tırpanına yakalanmayınız. onuncu grafiğimiz başlangıç senesi bin dokuz yüz seksen bir olan altın platin oranı grafiği. iki bin on altı yılı öncesinde altın platin oranının turuncu hattın üzerine çıkmasının çok ender görülebilecek bir durum olduğuna dikkat ediniz. Kısa süre için buraya çıkılsa bile hemen geri dönülüyordu. iki bin bir iki bin sekiz arası dönemde ise platin altın karşısında en değerli olduğu dönemini yaşadı. Tam üç kere iki nokta otuz katlık zirve değerlere ulaştı. Yani platin üç kere altından iki nokta otuz kat daha değerli oldu ancak burayı aşamadı. iki bin on altı senesinden günümüze ise altın lehine çok keskin bir tırmanış var. Bu fark kapanmayacak olsa bile bir şekilde küçülmesi mantıklı bir beklenti olacaktır düşüncesindeyim.
Bu kapsamda altın platin oranı grafiğine biraz daha yakından bakmak ve bu grafiği takip listemize eklemek yararlı olacaktır. iki bin yirmi dört senesi başından günümüze olan ve günlük verilerle işlenmiş bu grafikte yirmi iki Nisan tarihinde gece saat birde altın platin oranının üç nokta elli dokuz on bir ile zirvesini bulduğunu görüyoruz. O tarihten günümüze ise çıktığı hızla aynı keskinliğe sahip bir gerileme içerisinde. Son güncel seviye üç nokta on. Oranın gerilemesinin başlangıçtaki nedeni altının kar realizasyonları ile düşmesiydi. Son birkaç gündür yaşanan gerilemenin nedeni ise platinde gerçekleşen büyük tırmanış. Başlıktaki sorumuz bu kapsamda önem kazanıyor. Yoksa platinde bir büyük patlamanın şafağında mı bulunuyoruz? Ve önümüzdeki dönemde kıymetli metallerin alacağı yolun lokomotifi artık platin olarak belirlenecek olabilir mi? Platine bu kadar vurgu yapıyor ancak onun biraz daha ucuzu sayılabilecek paladyumu boşluyor gibi göründüğümün farkındayım. Oysa paladyum yakın geçmişte tüm diğer değerli metallerin üstüne çıkmıştı. Grafikten izliyorsunuz. Nisan iki bin yirmi bir tarihinde paladyum üç bin on dört dolar ile zirve değerine ulaşmıştı. O günden bu yana çıkış sürecinden çok daha kısa sürede gerileyerek en düşük sekiz yüz yetmiş üç dolar seviyesini gördü. Son birkaç gündür ise platine uyarak ons fiyatını bin yirmi sekiz dolara taşıdı. Bu gelişmenin daha ne kadar devam edeceğini, kalıcı olup olamayacağını göreceğiz. Benim platine daha çok şans tanımamın birkaç nedeni var. Bunlardan birincisi ekranda gördüğünüz büyük yükselişin üzerinden henüz çok fazla zaman geçmemiş olması. iki bin on altı senesine kadar olan dönemde beş yüz sekiz yüz dolar arasında seyrederken otomotiv sektörünün katalizör piyasasında yaşanan gelişmeler sonrasında büyük bir spekülatif atakla hayal bile edilemeyecek değerlere tırmandı. Platine daha çok şans tanımamın ikinci nedeni onu altın ve gümüş gibi yatırım maksatlı birikime çok daha yatkın bir metal olarak değerlendirmemden kaynaklanıyor. Özgül ağırlığı altından bile daha yüksek bir değer olan yirmi bir nokta kırk beş ve bu değer paladyumun neredeyse iki katı kadar. Ayrıca platinin sıfır nokta sıfır sıfır beş P P M'lik yer kabuğunda bulunma oranı paladyuma göre üç kat daha seyrek bir mevcuda işaret ediyor. Son olarak platini çıkarma maliyetinin bu daha yüksek enderlik oranı nedeniyle paladyuma göre çok daha fazla olduğunu söyleyebiliriz. En yakın tarihli veriler itibariyle paladyumun beş yüz dolarlık, platinin sekiz yüz dolarlık ortalama çıkarma maliyetleri bulunuyor. Bu miktarlarla paladyumun piyasa fiyatı üretim maliyetinin iki nokta sıfır altı katı iken platinin piyasa fiyatı ise üretim maliyetinin yalnızca bir nokta otuz beş katında bulunuyor. Altın ve gümüş için bu oranların çok daha yüksek olduğunu tablonun son satırından izliyorsunuz.
Tarihin başlangıcından günümüze dek yeryüzüne çıkarılmış gümüş kırk dört olimpik havuza sığacak kadar çokken bu miktar altın için üç olimpik havuzdur. Paladyum ise bir havuzun yalnızca yüzde on sekizini ve platin yüzde on dördünü doldurabilir. Tüm bu veriler ışığında şöyle ek bir tahminde bulunmak istiyorum. Altın ve gümüş tarih öncesi çağlardan başlayarak bilinen ve işlenen metaller iken platin sanayi devrimi sonrasının bir metali olarak ortaya çıktı ve her geçen gün önemini arttırıyor. Özellikle geleceğin hidrojen enerjisinde büyük rol oynayacağı düşünülüyor. Bu ay bu incelemeyi gerçekleştiremedim ancak umuyorum bir ay sonrasında hidrojen enerjisi konusunu açacağım ve platinin buradaki önemini değerlendireceğim. Şunu söylemek istiyorum. Altın ve gümüş tarihte para birimleri olarak kullanıldılar. Platin ise bu iki metale göre hem çok daha az çıkarılmış ender bir metal olması hem de güçlü kağıt paraların çağına denk gelmesi nedeniyle bu şansı yakalayamadı. Ancak geleceğin dünyasında tıpkı altın gibi kağıt para karşılığı olarak ve hatta Merkez Bankası rezervlerinin bir parçası olarak değerlendirilebilir. Ben platinin böylesi yükselen bir kaderi olabileceğine cidden inanıyor ve bu gelişime büyük şans tanıyorum. Bitcoin'i piyasaya sürdüler ve sanal altın olarak etiketlemeye çalışıyorlar. Oysa hazırda platin metali var. Gelecekte niçin altın ya da dolar gibi tüm diğer rezerv çeşitlerine dönük bir alternatif olarak öne çıkmasın? Hiçbir ciddi merkez bankasının Bitcoin kumarına ortak olacağını düşünmüyorum. Ancak platin kıymetli bir metal olarak bu anlamda yükselebilir. on üçüncü grafiğimiz olarak iki bin on bir tarihinden günümüze paladyum fiyatlamasının A B D enflasyonuna göre düzeltilmiş haline bakalım. Paladyumun son yükselişin üzerinden çok fazla zaman geçmediği için önceki grafikle aralarında anlamlı bir farklılık bulunuyor. Dip seviye altı yüz elli dolara, zirve ise üç bin altı yüz yedi dolara yükselmiş durumda. Bu değerin altının geçen ayki zirvesini aşmış olduğunu gözden kaçırmayalım. Şimdiki grafiğimiz altın paladyum oranı grafiği. Paladyum Şubat iki bin on altı tarihinde başlayan ve Nisan iki bin yirmi bir tarihinde zirvesini bulan büyük değerlenme dönemi haricinde aslında altın ve platin karşısında hep daha değersiz olan bir metaldi. iki bin on altı öncesinde görüyoruz, altın platin oranı bir buçuk ile üç arasında dalgalanıyordu. Ancak sonrasında hiç beklenmedik büyüklükte bir atak yaparak Nisan iki bin yirmi bir itibariyle altından bir nokta altmış sekiz kat daha değerli bir metal haline geldi. Günümüzde ise bu sefer altın öne çıkmış ve paladyumdan üç nokta yirmi sekiz kat daha değerli bir metal haline gelmiş durumda. on beşinci grafiğimizde mavi renkli platini kırmızı renkli paladyum ile aynı resim üzerinde görme imkanına kavuşuyoruz. Platin iki bin on altı yılında yataya geçerken paladyumun beş sene sürecek yükseliş hamlesine başladığını bu grafik üzerinde de çok net bir şekilde izleyebiliyoruz. Fakat Nisan iki bin on bir tarihindeki zirvesinden sonra paladyum çıktığından çok daha büyük bir hızla geriledi ve günümüz itibariyle piyasa fiyatı olarak platine eşitlendi.
Platin paladyum oranı grafiğinde bu gelişmeyi çok daha güzel izleyebiliyoruz. Eylül iki bin on iki tarihinde platin paladyumdan iki nokta altmış bir kat, Mart iki bin yirmi tarihinde ise paladyum platinden üç nokta yirmi beş kat daha değerli fiyatlanmışlardı. Günümüzde ise aralarında çok az fark bulunuyor. Platin paladyumdan bir nokta sıfır dört kat, yani yüzde dört daha değerli durumda. Son olarak birkaç tablo ve grafiğe bakıyor ve bitiriyoruz. İlk dikkat çekmek istediğim husus platinin çıkarılma maliyeti ile ilgili. Grafikte sarı renk ile işaretlenmiş bu eğride iki bin on üç ve iki bin on dört yıllarında platini çıkarma maliyetinin bin iki yüz dolar seviyelerinde seyrettiğini görüyorsunuz. O tarihlerde altını çıkarma maliyetleri bile daha düşüktü. Günümüze kadar yaşanan gerilemenin nedeni bir ölçüde en büyük üretici durumundaki Güney Afrika para biriminin A B D doları karşısında değer kaybetmesi iken ikinci nedeni ise mücevherat ve yatırım maksatlı platin kullanımında yaşanan büyük gerilemeden kaynaklanıyor. Sanayi ve otomotiv sektörlerinde ise böyle bir gerileme söz konusu değil. Ancak toplam talebin düşmüş olması yüksek maliyetli madenlerin üretimlerini durdurmasına, bu durumda toplam maliyetlerin ortalamalar anlamında gerilemesine neden oluyor. Bu durumun uzun süre böyle devam edemeyeceğini şu anki grafik üzerinden anlıyoruz. Bu grafik bize platin üretiminin iki bin yirmi üç yılından başlayarak küresel platin talebinin altında kaldığını, yani üretim açığı doğduğunu gösteriyor. Ayrıca yapılan projeksiyonlar bu eğilimin iki bin yirmi sekiz yılına kadar süreceği şeklinde. Bunun nedeni kapatılan ya da üretimi durdurulan madenlerin platin fiyatı yükselse bile bugünden yarına hemen devreye alınamayacak olması gerçeğinde yatıyor. iki bin yirmi üç yılında yedi yüz elli dokuz kilo onsluk ya da bir başka ifadeyle yirmi üç nokta altı tonluk bir açık doğdu. İşte bu açığın her sene tekrarlanacağı tahmin ediliyor. Böylesi bir gelişme yaşandığında yerüstü platin stokları da hızla eriyecektir. Dolayısıyla şu önümüzdeki bir, üç, beş yıl içerisinde platinin piyasa fiyatının artarak yükselmesi yönündeki bir diğer neden miktar ve maliyet olarak üretim sahasında yaşanan bu zoraki gerilemenin bizatihi kendisidir. Bu noktada Çin'den gelen yatırım maksatlı talep artışı son derece önemli. Grafikten gördüğünüz gibi burada üstel yönelimli bir artış söz konusu. Paladyum'a bakıldığında ise platinin tersine burada mevcut üretim açığının kapanarak önümüzdeki yıllarda üretim fazlasına geçileceği yönünde tahminler yapılmaktadır. Bunun en büyük nedenlerinden birisi artan elektrikli araç üretiminin paladyuma yönelik talebe düşüreceği beklentisidir. Şimdi birbirinin ardı sıra yayınlayacağım iki tabloyu hızla geçeceğim. Arzu edenleriniz yayını durdurarak daha ayrıntılı inceleyebilirler. Bu tablolar ve yanındaki grafikler üzerinde çıkarılmış toplam metal miktarları, senelik üretim rakamları, geri dönüşüm oranları, hangi sektörden ne oranda talep geldiği ve senelik üretim talep farkı gibi bilgiler yer alıyor.
Son tablomuzda metalin enderlik katsayısı, yatırım ve sanayide kullanılma derecesi, piyasa fiyatının üretim maliyetine oranı, güncel ömür ve geri dönüşüm değerleri bulunuyor. Tüm bu verileri kullanarak dört değerli metalin önem ağırlıklandırması diyebileceğimiz bir pasta grafiği oluşturdum. Bunu da tablonun altında görüyorsunuz. Bunu incelediğimizde platin ve paladyumun piyasa fiyatının belirlenmesi açısından paladyumun gümüşe, platinin ise altına daha çok benzediğini söyleyebileceğimiz bir resim çıktı karşımıza. İlk pasta grafiğinde güncel durum, ikinci pasta grafiğinde ise yakın gelecekte karşılaşabileceğimiz olası durum gösteriliyor. Bu doğrultuda altın ve platinin birinci sırada birbirlerine yakın önemde olduklarını, gümüş ve paladyumun ise ikinci sırada ve yine birbirlerine yakın önemde bulunduklarını söyleyebiliriz. Benim tahminim şu yönde. Platine yönelik enerji yatırım ve mücevherat talebi arttığında platinin değeri yükselecek. Bu durum yüksek maliyetli madenleri yeniden devreye sokacak ve tüm bu süreç gerek piyasa fiyatı gerekse bu fiyatın üretim maliyetlerine oranı olarak platinin altını bir kez daha yakalamasına neden olabilecektir. Görüşmek üzere, sevgiyle kalın.